Efendim, İletişim Fakültesi on sekiz yıl önce Kayseri'de açtık. iki bin dört sekizinci ayın otuz biri. E, güzel bir eser oldu ve bugün iki bin altı yüz öğrencisi var şu anda. Kayserimizde iletişim konusunda çok önemli bir kaynak. İletişim hepimiz için ihtiyaç olan bir şey. Gerek televizyonda gerek gazetede olsun. Bu bakımdan bizim bundan sonrası için iletişime çok önem vermemiz gerekiyor. Ve biz bunu on sekiz yıl önce yaptık. O gün bugün gittikçe gelişerek İstanbul'da ödüller olarak inşallah bundan sonra daha iyi faaliyetler göreceğiz. Bu bakımdan memleketimize hayırlısı olsun, hayırlısı uğurlu olsun. İnşallah iyisi olur. Peki, teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Gençler, gençlerin aileleri burada. Ne kadar renkli, ne kadar güzel bir manzara var. Hepsini ve gençleri tebrik ediyorum. Gençlere başarılar diliyorum. Biz İletişim Fakültesi veya fakülte gibi veya benzeri hayır işlerinde elimizden geldiği kadar imkanlarımızla Allah bize verdiği zaman biz de sizler için her zaman için yardımcı olmaya hazırız. Ülkemiz hayırseverlikte dünyanın en sayılı ülkelerinden biri. Çünkü bizim inancımız hep bölüşmeyi emreder. Yakındaki komşuna, eşine, akrabana bakmayı emreder. Onun için Allah sizin yolunuzu açık etsin, şansınızı bol etsin. Vatanımıza ve milletimize, bayrağımıza sağlıklı, nitelikli evlatlar yetiştirin. Hepinize başarılar diliyorum.